He, burada e, Mısır demişken Erdoğan Mısır'a gidiyor. Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor. E, iki, geçmişte e, küs olduğu, <laughs> geçmişte ağzına gelen tonla her lafı söyledi. Ama daha sonra e, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'ne ihtiyacı olduğu paradan dolayı yaklaşmak zorunda hissettiği Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidecek. Bakalım ne sözler verecek gene. Önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor. Oradan Mısır'a geçecek. Evet. Şimdi tabii Birleşik Arap Emirlikleri'nde para var. Başka bir şey yok. E, o oradaki paraları çekmek zorunda. Oradaki paralar da karşılıksız gelmiyor. Yani Sevgililer Günü'nün bir gün öncesinde gitmesi bir anlam ifade etmiyor. Sarılması, kardeşim kardeşim demesi filan veya onun sarılması hep ikircikli durum bunlar. E, bunlar şey durumlar değil. Ne denir ona? E, samimi duygular değil. Acaba ne sözler verecek Erdoğan? Şöyle bir düşünüyorum herhalde bir hani Ahmet bak hatırlattı gene. Ahmet başımı derde sokacaksın. Hep hep hatırlatıyorsun başımı. <laughs> Doğru söylüyorsun. Şaka yapıyorum. Ahmet de çok iyi niyetli. Hani diyor on beş Temmuz'un finansörüydü diyor. Bunu Mevlüt, Mevlüt, Mevlüt Bey, Mevlüt Çavuşoğlu söylemişti, Dışişleri Bakanı. Ondan sonra belki Erdoğan da söylemiştir. Ondan sonra ya dedi dört milyar dolar verdiler, üç milyar dolar mı verdiler ne dedi? Birleşik Arap Emirlikleri'ni on, darbenin finansörü olarak suçluyorlardı. Şimdi benim merak, onlar geçmişte kaldı. Şimdi benim merak ettiğim yarın gidecek ya veya yarından sonra ne verecek onun karşılığında? Yani hangi alanlarımız, hangi topraklarımız, hangi sanayimiz, hangi fabrikamız, ne verilecek o paranın karşılığında? Hangi limanımız? Bilmiyoruz ki. Bak Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır o kadar zor durumda ki onun da ekonomisi kötü. Mısır'da para yok. Onu size söyleyeyim. Mısır'da herhalde Filistin meselesini konuşacaklar. Bir de ilişkileri düzeltmek için. Ee, ve Mısır o kadar parasız ki kendi e, turistik şehirlerinden bir tanesini Birleşik Arap Emirlikleri'ne sattı. Birleşik Arap Emirlikleri oraya e, dünya kadar para e, akıtıp bir yeniden e, harika bir cennet, yani bir turizm e, kenti yaratma işi içerisinde. Yani deriz yani elin Arabı işte şöyle böyle, bazen de dalga geçeriz, böyle hakir görürüz, küçümseriz. Ya Arap ne bilir ki, bak Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, bunlar gerçekten parayı elinde tutan insanlar ve teşekkür ediyorum. Çok mersi. E, haberi de koydu. Bunlar e, parayı nereye yatıracaklarını bilen, e, teknolojiyi, e, bölgeyi iyi tanıyan, bölge ülkelerini iyi tanıyan, teknolojiyi yakından takip eden, parasını kazandığı paraları, petrolden, doğalgazdan kazandığı paraları başka yerlerde başka verimli yatırımlarla e, büyüten e, ülkeler. Küçük olabilirler ama e, elinde tuttukları, ellerinde tuttukları sermaye ile gerçekten sadece Orta Doğu'ya değil, tüm dünyaya neredeyse yön veriyorlar. O yüzden küçümseyerek bakmayalım. E, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Suudi Arabistan'a. Evet, onların ideolojileri, yönetim tarzları vesaire hiç hoşumuza gitmiyor olabilir. İnsana bakışları, yaşam tarzları bize uygun olmayabilir ama akıllı adamlar, onu söyleyeyim. E, en azından e, O diktatör e, aileler e, o ellerindeki parayı nasıl değerlendireceklerini veya o e, altlarındaki tabağı, tebaayı nasıl idare edebileceklerini biliyorlar. Mısır başkent Kahire'nin üç yüz elli kilometre kuzeybatısında bulunan Ras El Hekma bölgesini yirmi iki milyar dolara Birleşik Arap Emirlikleri'ne sattı. İster misiniz? Hadi gelsin bir soru o zaman.